Günaydın.
Günaydın hocam.
Seren, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Seren'le son derslerimize geldik. Yakın bir zamanda sınavı var. Sınavdan önce de bir deneme turu atıp bunu sizle paylaşmak istedik. Şimdi sınav gibi yapacağız. Seren ilk başta kaput bölümünü ne yapıyorsun?
Açayım.
Açıyorsun ve buraya doğru geliyorsun bakalım. Evet, yerini buldu. Hemen şurada da bir mandalımız var. Evet, güzel. Tek çırpıda ne yaptık?
Buradan açıyorum.
Açtık. Bravo. Sayalım bakalım neler biliyoruz burada.
Sigortamız var, akümüz var, hava filtremiz var, fren hidrolik yağımız var, motor yağı dolum çubuğumuz var, artı kontrol çubuğu, motor soğutma suyumuz var, cam silecek suyumuz var, burada da radyatörümüz var.
Evet. Evet. Evet, ön kısmın altında da radyatörler var arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra hafif sert bastırıp kapatıyoruz. Bagaj bölümüne geçiyoruz şimdi. Acaba bagajımızda neler çıkacak? Burada halımızı kaldıracağız. Para çıktı mı altından?
Yok hocam.
Tüh.
Burada üçgen reflektörümüz var, stepnemiz yani yedek lastiğimiz var.
Evet, şu üçgen reflektörün ne işe yaradığını ve kaç metre uzağa konulduğunu da hatırlatalım.
30'a 150.
Şehir içinde 30, şehirler arası yerlerde 150 metre uzağa koymaktayız, değil mi? Uyarı ve güvenlik amaçlı kullanıyoruz.
Evet.
Evet.
Kirikomuz var. Bijon anahtarımız var. İlk yardım çantamız var.
Evet.
Bir de yangın söndürme tüpümüz var.
Bravo, güzel. Bunları söylemek yeterli zaten. Lastiklerin havalarını da güzelce bir kontrol edelim. Bizi götürür mü götürmez mi diye bakalım, bu sınav olur mu olmaz mı? Tabii dört lastiği de geziyoruz. Bravo Seren. Gözle de kontrol ettiysen evet, aracımıza binelim.
Götürür hocam.
Başarılar diliyorum. <laughs> Şimdi araca bindiğimizde de bazı ayarlamalarımız var. Koltuğumuz, kemerimiz, aynalarımız mutlaka ayarlanması gerekiyor.
Evet, aynalarımız tamam.
Evet, az önce de sürmüştük. Aynaları ayarlamıştık. Ayna ayarlarını şuradaki mandallardan yapıyoruz değil mi?
Evet hocam.
Güzel. Devir saati hangisi?
Bu en soldaki devir saatimiz.
Hız göstergesi.
Ortadaki hız göstergemiz, yakıt göstergemiz.
Yakıt göstergesi de orada. Güzel. Kaç vitesli bir aracımız var?
6 vites, 5 ileri bir geri.
Kaç tane fren var?
2 tane, biri el freni, biri de ayak freni.
Güzel. Dörtlerimizi gösterebilir miyiz?
Burada.
Tamam. Teybimizi gösterelim.
Burası da burası.
Güzel. Sileceklerimizi nereden hükmediyoruz? Buradaki koldan.
Buradaki koldan.
Farlarımızı da diğer koldan. Bir kere döndürür müsün?
Buradan.
Bu park lambaları. Bir daha döndürelim.
Yok. Yukarı kaldırmadan ucunu çevirelim. Hah, bu kısa farlarımız. Bakın buraya yeşil ışık geldi. Gördük mü? Güzel. Şimdi o kolu böyle öne doğru itersek ne oldu? Buraya mavi yandı ve uzunlar yandı.
Uzunları gösteriyor.
Onu kendimize doğru tekrar çekelim şimdi. Çekip bırakalım.
Böyle.
Böyle de ne yapıyor? Selektör yapıyor.
Selektör.
Bravo. Onu tekrar sıfıra getirir misin? Bir tane daha. Güzel. İç aydınlatmamız da burada olduğunu söyleyelim. Güzel. Sonra da hoca diyor ki hazırsan diyor başlayalım diyor.
Evet.
Peki hazır hissediyor musun kendini şu anda?
Evet hocam, hissediyorum.
Evet. Vitesi kontrol edelim. Boş viteste çalıştırmayı unutmayalım. Tamam. Hadi çalıştırabilirsin. Aferin. Güzel. Çalıştı şu anda. Hazırlıklarımızı yapacağız. Gidebilme hazırlıklarını. Evet.
Vitesimizi
El freni indireceğiz. Biraz kuvvetli kaldıralım. Öyle basalım. Bravo, indi. Bire. Camları da bir kapatalım. Ses çok gelmesin. Dışarıdan çok ses geliyor ya. Evet.
sinyalimizi de verdik.
Evet. Şimdi akan trafiği Seren güzelce kontrol ediyor. Uygun gördüğü zaman yolculuğu başlıyor. Güzel. Aferin. Güzel bir kalkış. Güzel. Sinyallerimizi mutlaka gördüğünüz gibi vermemiz gerekiyor böyle. Şimdi bizim tek bir rotamız var artık. Eskiden çift rota vardı. İki yeri de geziyorduk. Artık bir tane var. İlk başta nereyle başlayacağız? 25 metre geri gelmeyle, değil mi?
Evet.
Güzel. Bravo. Şimdi bu önümüzdeki yoldan yola bağlanırken sağ şerit müsaitse güzel güzel sağdan doğru girmeye çalışalım. Müsait değilse durmamız gerekiyorsa durmayı da unutmayacağız. Güzel. Şimdi yavaş yavaş hadi bakalım dönelim. Sağdan gireriz. Müsait değil mi sağ? Bravo.
Evet hocam.
Bravo. Sağa takip ediyoruz tekrardan. Sağ şeridi. Hemen ortaya atlamıyoruz. Şimdi sinyali sola verip bakıyoruz. Bir sıkıntı var mı?
Şu an yok.
Temiz değil mi? Problem yok. Orta şeritten sadece. Bravo, güzel. Mümkünatı varsa tekrardan şerit değiştirebiliriz.
Şuraya geçsin.
Tamam, o araç geçiyor. Sonra Seren geçer. Bravo, güzel. Güzel, böyle gidelim. Şimdi ilk etapımız 25 metre geri gelme alanı. Öndeki araça çok yaklaştığımız vakitte neye basarsın?
Debriyaj.
Ve fren, değil mi? Güzel. Karşıdakilere dikkat edin. Burada yol geçilebilir şu an. Şu anda geçilir değil mi? Problem yok. Güzel. Şimdi birazdan sağa doğru yanaşacaksınız. Bu arada çok dikkatli olmamız lazım. Hem omuz üstü bakış hem ayna kontrolü çok önemli. Yavaştan biz de gelelim istersen. Evet, şu anda müsait değil mi?
Evet hocam.
Bravo, öyle bakışlarınızı yapın. Güzel. Yan gözle bakın yani etrafa.
Şimdi burada da hafif ufak bir sıra olabilir. 2-3 arabalık sıra olabilir. Önünde araç var mıydı onun? Ben göremedim. Yoktu değil mi?
Yok hocam.
Tamam, sen de gidebilirsin. Bu duba değil, bir sonraki dubada. Burayı ortalayarak gidelim. Böyle her zaman olduğu gibi. Ortalayarak ve düz giderseniz arkadaşlar geri gelmeniz çok basit olur. Uğraşmazsınız. Bence böyle duralım. Nasıl böyle?
İyi hocam.
Oturalım tam burada. Debriyaj fren. Aferin. Şimdi vitesi geriye aldık. Güzel. Aynalarımıza dikkat ederek tatlı tatlı geri gelmeyi planlıyoruz. Burada aracımızın arkası hangi tarafa doğru esnerse siz de tersi yönde çevirin arkadaşlar. Ama çok hızlı kırış yapmayın. Ve araç bir yere gitmiyorsa bir şey de yapmayın. Yani şu anda Seren mesela bir şey yapmıyor. Araba gitmiyor çünkü bir yere. Değil mi? Düz gidiyor araba. Bir problem yok.
Evet hocam.
Böyle 2 saniye bir aynaları kontrol edersek de hiçbir sorun olmaz. Nasıl? Bence yeterli şu anda. Şu anda çıkabiliriz. Hadi bakalım. Vitesimizi 1'e aldık. Sinyalimizi solda. Birazcık eğimli bir yol olduğu için titremeli kalkış yapmayı unutmayacağız burada. Yoksa geri kaydırırız. Evet, titreşimi bulduk. Hafifçe gaz verdik mi ilerleyebiliriz. Ne oldu?
Maalesef.
Bir şey olmadı ki. Hafif sadece sallandık.
Evet.
Ayağını hemen bırakmamalısın. Tekrar kalkalım şimdi. Sıkıntı yok. Yeniden ayarla. Benim nazarım değdi şu anda.
Evet.
Evet. Gaz ver, kalkarız şimdi. Ayağa dikkat edelim. Hemen bırakmayalım. Güzel. Şimdi oldu. Evet. Böyle durumlarda problem olmuyor. Yani biraz sallandı diye bir şey olmuyor. Geçebilir miyiz sola doğru?
Bu turdan sonra girelim.
Aha. Güzel. Aferin. Şimdi bizi bu kavşaktan nereye götüreceğiz?
Sola.
Tamam. Hadi bakalım.
Aşağı doğru ani frene gideceğim.
Hadi bakalım. Mümkünse oraya doğru geçmeye çalışalım. Gayet güzel. Biraz gazı bırakarak dönelim. Rahat edersin. Çok güzel. Hemen bulunduğumuz şeritten bizi götürüyorsunuz. Bravo. Evet. Yokuş aşağıya şimdi burası. Hiç beklemeden hemen ikiye atalım mı? Güzel. Güzel. <coughs> Şimdi tümseye doğru geliyoruz. Ayağımız sağda frende. 20 ile ön tekeri değdirdik mi ne oluyor Seren? Üstünden geçmiş oluyorsun.
Sonra geçmiş oluyoruz.
Bravo. Şimdi en sevdiğimiz parkura gidiyoruz. Ani fren parkuru.
Ani.
Çok eğlenceli. Değil mi orası?
Evet hocam.
Gidelim de bir görelim bakalım. Şartlar el veriyorsa sağa yavaş yavaş geçmeye çalışalım böyle.
Şu ilerideki aracın arkasında bu işlemi yapabiliriz. Yine kontrollü bir şekilde sağa doğru gelmeye çalışalım. Var mı sağda araç?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi 30 kilometrelik bir hıza çıkıyoruz. Hızlanalım. Verelim gazı. Hızlanalım. Şimdi debriyajlı fren. Hop. Güzel. Harika. Bir nefes alalım önce. Acele etmeyelim.
Evet, vitesimizi
Burada unutmamamız gereken, evet, güzel. Güzel. Şimdi burası rampa değil, unutmayalım. Freni bırakıp öyle kalkalım. Ve acele etmeden şu şekilde arabamızı kaldırıp götürelim. Bravo. Mümkünlük varsa orta şerit bizi beklesin ve biz gidelim oraya doğru. Bravo. Evet, hızlandık. Zorlamadan ne yapıyorsun?
2'ye alıyorum.
Lütfen. Bravo. Böyle devam. Nereye götüreceğim bizi şimdi?
L parka.
Bravo. Toplamda arkadaşlar 5 parkur var. 5 parkur yaptıktan sonra sınavınız bitiyor. 40 dakikalık bir zaman var. Her türlü yetiyor yani. Bizim araçlar sedan olduğu için bizim park yerlerimiz hatchbacklerden ayrı. Birazdan L parka gittiğimizde mesela en ilerideki yeri kullanacağız. Paralel parkta da 7, 8, 9 bizim. Bizim sıramız olmuyor genelde. Ve zaman her türlü yetişiyor. Şimdi aşağıdaki kavşağa varıp o kavşaktan nereye dönmeyi planlıyorsun?
Sola.
Güzel. Hafiften sola doğru geçelim mi?
Geçelim hocam.
Tamam, hadi devam et bakalım. Biraz gaza bas. Yayalar düğmeye basmadan. Evet, güzel. Şimdi de gazı bırakalım artık. Nereye geliyoruz? Kavşağa.
Debriyaj, fren, vitesimi 1 alıyorum.
Evet. Biraz daha aşağıda yapabilirsin buralara biraz erken. Neyse, ayağını kaldırmadığı sürece sorun yok. Güzel, böyle yavaşlaya yavaşlaya devam edelim. Ha, bu tip bisiklet daha ağır olacağız biliyorsun. Evet, yaya geçite gelirse durmamız lazım. Şimdi bekleyelim lütfen. Lütfen bekle. Evet, yaya geçiti önemli. Güzel, bravo. Bak sana teşekkür etti, gördün mü?
Evet.
Sevap point. Şimdi bizi güzel güzel sola doğru dönder bakalım. Evet, biraz gazı bırakabilirsin. O hala gider. Heh. Şimdi temiz mi etraf? Ver gazı, geçelim. Hiç beklemeden kurtulup gidelim buradan. Yine sol şeritten devam ediyoruz. Sağa gelmiyoruz. Niye? Orada sıra yok çünkü bak. Hiçbir araba yok bizim için. Debriyaja basıp ne yapalım? İkiye atalım. Keyfimize bakalım. Araba bağırmadan gitsin oraya doğru. Bizim yerimiz yaya geçitin orada değil mi? Sağa sapmalı.
Evet hocam.
Güzel.
Evet. Orada sağa sapacaksan ne yapmalısın şimdi? Evet. Evet. Yaklaş aracın arkasına doğru. Hareket et. Bir düdük bas. Evet. Bire de almayı unutma şimdi bak. Yaklaş arkasına doğru. Yaklaş. Gel arkasına doğru. Gel. Gel. Tamam. Şimdi bu hatchback araba olduğu için burada bunun işi yok. Az bırak freni. Güzel. Kendini ayarlamaya çalış. Aracın çıkmasına da müsaade et. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ortadaki sarı çizgiyi direksiyonun ortasına getirene kadar ilerleyeceğiz. Şuradaki sarı çizgi var ya. Direksiyonun ortasına gelince arabamızı toparlamaya başlayacağız. Amacımız şuradaki dubalarla buradaki dubayı, yani koridoru ortalamak olacak. Ortalama yapmazsanız aracınız içeri giremez. Sonra da yanımızda 5 tane duba var. O 5 dubadan dördüncüsünü, sondan ikincisini yani nereye getireceğiz? Direksiyonla eşit hale. Değil mi? Güzel. Şimdi bu araç çıkıyor. İstersen yavaş yavaş hareket edelim. Yerdeki sarı direksiyon ortasına gelmiş. Artık toparlama vakti. Yoksa sağa çok geliriz. Güzel. Hı. Arabamızı karşıya dümdüz bakıştırıyoruz. Bravo, şu anda güzel. Direksiyon da düz. Hangi dubayı ayarlayacaksın şimdi?
Dördüncü dubaya ayarlayacağım.
Dördüncü dubayı direksiyonda ne yapacaksın?
Ayarlayacağım.
Aynı hizaya getireceksin. Bravo. Evet, dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Yavaş yavaş debriyajı ezdire ezdire. Şimdi arkadaşlar, aracınız hatchback olursa başka araç kullanıyorsanız eğer ki bu kopyalarla onlar aynı değildir. Lütfen hocanızın dediği ayarlamaları yapınız. Evet, oldu mu?
Bir tık geri geleceğim.
Bak şöyle biraz eğilerek baktığında direksiyonla.
Gerçi tam.
Evet, değil mi şu anda? Hı, ne yapacağız şimdi?
Tam sağ kıracağız.
Lütfen. Yani eğilerek baktığımızda daha iyi anlarız, tamam mı? Öyle düşünelim. Şimdi nereye kadar geleceğiz?
Dubay'la ayna 3-4 parmak olana kadar geleceğiz.
Evet, neredeyse eşit olana kadar geleceğiz, değil mi? Güzel. Takip ediyoruz. Debriyajı ezerek geliyoruz. Öyle hız falan yapmamıza gerek yok. Böyle gelip dubayı izliyoruz. Şimdi aynayla dubayı birbirine kavuşturacağız. Sevenler kavuşacak. Oldu mu? Evet, aferin, güzel.
Bu kadar yeter.
Evet, direksiyonu 1,5 tur topladın. Lastiği düzeltti. Bir sonrakinde kendinle eşitle.
Evet hocam.
Böyle yavaşlayarak gel ki araba bir anda kaçmasın.
Şu an biraz daha geri.
Geldim mi?
Bu kadar.
Bak, evet, güzel. Kendinle eşitledin, yani o dirseğine getirdin. Şimdi buradan çıkacağız. Biri atıyoruz. Burada sinyal sağ önemli. Nereye kadar gidiyoruz? Az önce
Az önceki dubayla
aynayı eşitlediğimiz yere kadar ilerliyoruz şu anda. Tamam mı şu anda? Harika. Güzel.
Evet. Şimdi önümüze dikkat edelim. Debriyajı izleyerek gidelim. Önümüz kurtarmazsa geri gelme hakkımız var. Bak şöyle bir duralım. Normalde kurtarıyor. Bir problem yok. Tamam mı? Ama kurtarmadığını düşünelim. Geri vitesi alalım. Direksiyonda 1,5 tur toplayalım. 1,5 tur toplayalım. Bir adım geri gelelim şimdi. Gel. Bir adım geri gel diyelim. Dur şimdi. Tekrar sağ yap. Bak önü rahatladı. Fark ettin mi?
Evet hocam.
Az önce kurtarıyordu. Sorun yoktu. Biz bunu bilerek göstermek için yaptık. Nereye kırarız direksiyonu şimdi? Heh, bravo. Kırdıktan sonra hareket. Düzelince durduracağız aracı. Evet. Niye? Adamları araca şu anda bindiriyoruz.
Bindiriyoruz.
Ondan sonra harekete geçeceğiz. Müsait olduğunda götür bizi gittiğin yere. Hadi bakalım. Yola güzelce temkinli bir şekilde bak ve gidelim. Şimdi paralel parka doğru yolculuğumuz var. Sola geçmek daha güzel olur. Evet.
Debriyaj teslim.
Evet, evet, evet. Biraz sesi arttı. Ne yaptık? İkiye attık. Hiç beklememize gerek yok. Biraz daha yavaş ayağını kaldırdı mı daha tatlı olur. Şimdi bu kavşaktan bizi yukarı doğru götürmeniz gerekiyor. Zaten yolda hep sola dönüyoruz arkadaşlar. Yani başka bir yere döndüğümüz yok. Evet, kavşak demek yavaşlamak demek.
Viraj.
Evet.
Teslim 1'e alıyorum.
Evet, evet. Sinyal de açık, bravo. Biraz daha yavaş gelenler var Seren. Bana doğru gelme ama. Hı. Minik minik katıl şimdi bakalım. Şimdi temiz bak. Evet. Hiçbir risk almadan yani gelen araçları yol ver gitsinler hep böyle. Evet. Güzel. Devam edebiliriz. Şimdi uygun gördüğünde sağ şeride yani orta şeride doğru geçelim ki trafiği tıkamayalım. Zaten arkada araç yok ama gerek yok. Yavaş gittiğimiz için ortada gitsek daha mantıklı. Bir şey olmaz. Ayağını birazcık daha yavaş yapmalısın ikiye attığın zaman. Böyle acele etmemelisin. Tamam mı? Öyle 2-3 saniyede kurtulmuş olmalısın ondan. Yani anında değil. Evet. Şimdi nereye gidiyormuşuz?
Paralel park.
Hadi gidelim bakalım. O da az ileride zaten. Paralel parktan sonra yokuş kalkış var. Sonra ne? Bitiş.
Bitiş.
Artık eskisi gibi zor değil yani. Eskiden daha zordu. Hep U parkımız vardı. Uğraştırıp uğraştırıp duruyorduk adaylara. Burada aksi bir şey olmadığı sürece ikinci viteste devam edersin.
Şu an müsait gözüküyor.
Şu anda temiz. Fazla gaz verme dönerken. Ortanca şeride doğru yamulalım. Evet, güzel. Güzel. Şimdi ilerideki kavşaktan da paralel parka gideceğiz. Orada panoda Hasan var bak. Gördün mü Hasan'ı?
Evet hocam.
Hasan'a varmadan, yani geniş almadan döneceğiz. Şimdi debriyaja basalım. Evet, yine yavaşlıyoruz değil mi? Vitesi ne yapıyoruz?
Geri alıyor.
Göbek içerisinde gelenler var mı?
Şu anlık yok.
Tamam, acele etmiyoruz çünkü şu sağ taraftan gelenler olabilir. Evet, bu arada dönmeyi unutma bak. Önüne bak arabanın. Evet, Hasan'a gitmesin araba. Merhaba Hasan, bay bay. Soldan gidelim. Sol şeritten. Bizim yer 7, 8, 9 önde olduğu için soldan doğru. Bravo. Şu ileride Clio'yu gördün. O Clio'yu geçince sağa doğru sapmak istiyoruz. Evet, cümle alem duysun diye sinyal de verdim. Bravo. Gelme. Gelme. Araba var yanında. <laughs> Şimdi gel. Gel. Şimdi yavaşla. 9'a gidelim değil mi? Tamam. Hadi güzel güzel sakinleş şimdi. Yerdeki ortadaki beyaz çizgiye direksiyon ortasına alınca arabayı düzeltiyorsun. Nasıl şimdi? Güzel.
Şu anlık güzel.
Şimdi gireceğimiz yerin dubalarını nereye getiriyoruz ilk etapta?
Arkadaki kelebek camı.
Tamam. Bir bak bakalım. Güzelce dikkat et şimdi.
Şu an kelebek.
Geldi mi kelebek camına? Şurada arkadaki kelebek camının arkadaşlar köşesinde göreceksiniz. Bakın şöyle göstereyim. Seren şu anda şu şekilde görüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Evet, bravo. Şimdi direksiyonu nereye kıracaksın?
Tam sağ kıracağız.
Güzel. Şimdi neyi ayarlamaya çalışıyoruz?
Üçüncü dubanın dibini görene kadar ayarlayacağız.
Dibi değil mi?
Şu anlık iyi, evet.
Buldun mu? Tamam, ne yapıyorsun?
1,5 tur döndürüyorum.
Bravo.
Bu sefer de 9'u hayalet yapacağız.
Hokus pokus.
Evet.
Dubayı kaybedince duracağız.
Şu an duruyorum.
Evet. Sonra tam sol.
Sol yapıyoruz.
Evet, şimdi aynaya dikkat ederek geliyoruz arkadaşlar. Arabamız kaldırma vuruyor mu vurmuyor mu diye bakıyoruz böyle. Burada vurma derdimiz yoksa önümüze bakacağız birazdan. Burayı kurtardığımızı görüyoruz şu an değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Şu ortadaki dubayı sol fiskiyemizle aynı hizaya getirince, yani direksiyon ortasına getirdiğimizde arabayı durduruyoruz.
Fiskiyenin orada şu an.
Ve parkımız tamamlanıyor. Burada içeri girerken dubalara vurmak, kaldırma vurmak suç, değil mi? Onlara vurmadığınız sürece içeri giremezsiniz eğer ki çıkıp bir daha yapma hakkımız var mı?
Var.
Var. Hocadan talep ediyoruz. İkinci hakkımı istiyorum diye. Şimdi bizi buradan çıkartır mısın? Bravo. Birinci vitestesin. Yavaşça burnunu çıkaracağız. Hocaları bindireceğiz. Bir çukur olduğu için inatlaşıyor seninle.
Evet. Az önceki gibi duba aynanın arkasına geldi. Yeter yeter, bu kadar. Yeter.
1,5 tur.
Evet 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 evet. 1,5 tur yapalım. Sol sinyal verelim şimdi. Evet. Dikkatli bir şekilde şuradan yandan doğru ayrılalım. Döndürmeyi unutma hareket halindeyken. Yoksa güllere doğru gidersin. O da hatalı sayılır. Şimdi ileride arkadaşlar file marketimizin karşısında bayır kalkış parkurumuz, rampa parkurumuz var. Oraya gitmeyi planlıyoruz. Biraz daha ileri, biraz daha ileri, biraz daha. Gelebildiğin kadar sağdaki araçlara yaklaşmaya çalış. Evet, biraz daha ileri, biraz daha. Heh, biraz daha gelebilirsin böyle. Çok değil, tamam. Okey, burada durabilirsin. Bak, burada durabilirsin. Şimdi burada kalkmadan önce sinyali sola mutlaka veriyoruz.
Sola veriyorum.
Tamam, vites kontrolü yapıldı. Güzel. Ayarlıyorsun. Ortadan gelen varsa hareket etmiyorsun. Müsait olduğunda gideceğiz. Şimdi titredikten sonra debriyajı bırakmak yok. Gaza basıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Evet. Dikkat et, araç var. Çok hemen çıkma oraya. Tamam, o sana şu anda ne yapıyor? Kolaylık sağladı. Bravo. Aferin. Güzel. Bağırtmadan şunu atalım gidelim. Evet, güzel. Aferin. Bak ayağını şimdi daha iyi ayarladın. Gördün mü?
Aynen.
Heh. Yani yavaş, biraz yavaş kaldırdığında sorun yok mu? Çok hızlı kaldırdığında biraz sekme yapıyor araçta. Evet, güzel. Etrafı güzelce kontrol ettik. Baktık ki kimse yok. Geçip gidiyoruz. Şimdi arabayı aldığın yere götürüyorsun ve ne oluyor? Sınav bitiyor.
Sınavım bitmiş oluyor.
Bak şu anda 24. dakikadayız. Ve bitirmiş oluyoruz yani. 40 dakikalık bir sınavda 15 dakika ne oldu? Erken bitirmiş olduk. Ne oluyor? Gidip biz dinleniyoruz yani. <laughs> Yani o kadar zor bir sınav değil. Burada sola doğru kaymadan güzelce dönüyoruz. Dönerken bir şeyler yoksa hadi dönelim içeri doğru. 2 ile git dön. Ama diyelim ki önünde araç vardı ve şu anda yavaşladığını düşün. Sen de debriyaja bas ve vitesi, hadi debriyaja bas bakalım, öndeki yavaşlıyor diyelim.
Bir al.
Evet. Ayağımızı acele ettirmiyoruz. Güzel. Olabilir ya, kalabalık olacaktır çünkü burası. Yani her şey olabilir. Bravo.
Şimdi sağ sinyalimizi vereceğiz. Burada en son harekette de sinyal önemli dururken, tamam mı? Bak bunu unutmayalım sakın. Kenara doğru gelelim lütfen. Debriyaja basalım, burada duralım. Hadi frenleyelim. Güzel. Burada duruyoruz. Ne oldu sınav şimdi?
Bitmiş oldu.
Bitti. Yani 25 dakikada bu işi bitirmiş oldun. Bence güzel yaptın.
İnşallah hocam.
İzledikçe bakacaksın zaten, diyeceksin ki şunu şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye. Yani olabilir o kadar.
Debriyajı bir tık daha erken çek.
O kadar olabilir. Bir şey olmaz. Bu sınavı geçmeye yönelik güzel. Yani şu anda sınavı geçtin. Yani hoca sınav yapsaydı geçerdin.
İnşallah hocam.
Arkadaşlar Seren'in videosunu beğenmeyi unutmayın. Güzel de yorumlar yazın. <laughs> Seren sonra arabayı terk edeceksin ya mesela sınav bitişte. Boşa atıp el freni bir çekelim mi?
Kesin boşaldı.
Aha. Sonra sana hayırlı olsun diyor.
El freni.
Sen de teşekkür ediyorsun falan. Sonra biz arabayı alıp biz döndürüyoruz. Tamam mı?
Evet hocam. Tamam.
Sen döndürmüyorsun yani. YouTube'da videonu paylaşacağım izninle.
Tamam hocam.
Geçmiş olsun. İnşallah sınavda güzel güzel yaparsın.
Teşekkür ederim. İnşallah hocam.
İyi sürdün yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar dilerim.
Kendinize iyi bakın.
Sizlere de başarılar diliyoruz. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Sınav parkurumuz bu kadar. Herkes yapabilir.
Evet.